İzmir'de meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki yıkıcı depremden sonra bugüne kadar 6000'i aşkın artçı sarsıntı meydana geldi. Bu da zemini oldukça yıprattı. İşte kentin bazı bölgelerinde heyelana yol açtı.
Doldurmuş, dolduramamışlar.
Doldu doldu. Doldu.
Kesmişler ya.
Ha, filiş parçaları da var da şu manasız orada.
Kesip malzemeyi buraya taşımışlar. Orası kayan o.
Kamyonu soruyor, niye buraya park ettiniz?
Ha.
Sence
Ha. Evet. Yani şu mesela şimdi adım burada bu kadar ya. Burada sıfırlanıyor. Ama bu sıfırlamayı bu tekrar başlatıyor burada. Bak bu da sıfır. Böyle gidiyor tam şurası. Aktarım noktasının şeyi çok güzel yani. Şimdi 30 Ekim'den beri bu bölgede 6000 civarında deprem oldu. Artçı deprem. Bunların işte en büyüğü ana şok 6.6 idi. Daha sonra işte 4 civarında bir sürü artçı şoklar yaşandı. Tabii aynı zamanda Midilli taraflarında da deprem oldu. Dolayısıyla bu bölgede, yani İzmir ili ölçeğinde sürekli bir sarsılma söz konusu. Sürekli zemin stabil durumdan sürekli belli saniyeler içinde sarsılıyor, sonra tekrar duruyor. Bu aslında zeminin belli zayıf parametrelerini, yani zemin içindeki birçok bölgedeki heyelanla ilişkili fosil heyelan olabilecek olan yerleri tetikleme potansiyeli oluşturuyor. Bir de tabii yağışın da etkisi, suyun da varlığı, oradaki zeminin de etkisiyle bu durumlarda heyelanlar gelişiyor. Son 3,5 ay içinde özellikle Narbel, Narlıdere taraflarında, işte Çiğli, Harmandalı taraflarında, işte Eğridere, Bornova taraflarında bu tür heyelanları sık sık gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla bunlarla ilgili önlemler alınması gerekiyor. Özellikle bu bölgelerde fosil heyelanın belirlenmesi çok önemli. Bugün Türkiye'de artık heyelan duyarlılıklı haritalar yapılıyor. Bunlarla ilgili heyelan risk haritalarının da yapılması lazım. Bunlar tabii il düzeyinde yapılıyor şu anda Türkiye'de. İlçe düzeyinde, mahalle düzeyinde, hatta heyelanların gerçekleştiği bölgelerde daha ayrıntılı çalışmalar kapsamında bunların değerlendirilmesi lazım.